Herkese merhaba arkadaşlar. Rotasız Balık'a hoş geldiniz. Bugün sizlere gece ritüeli hazırladım. Gece uyumadan önce bu ritüeli uygulayarak istediğiniz kişinin size mesaj atmasını sağlayabileceksiniz. Yeter ki tam konsantre olarak, inanarak yapın. Ritüelime geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açarak gelecek videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıyeten kişiye özel, tamamen sizin dileğinize ve isteğinize uygun kodlanabilen enerji taşlarım mevcuttur. Sevgiliyi geri döndürme, sevgiliyi pişman etme, istediğiniz kişiyi aşık etme, iş, sağlık, para, huzur, bolluk, bereket gibi size uygun hazırlanabilmektedir. Ulaşmak için Instagram rotasız balık YouTube hesabıma mesaj atarak birebir benimle iletişime geçebilirsiniz. Madde atomlardan oluşur. Peki atom neyden oluşuyor? Sorunuzu duyar gibiyim. Bunlar nötronlar, protonlar ve çekirdeklerdir. Peki çekirdeğin içinde ne var? İşte bu sorunun cevabı insanları çok şaşırttı. Çekirdeğin içinde kuark denen enerjiler var. Bu enerjiler ise sürekli titreşim halinde ve belirli frekanslar halinde sinyaller gönderiyor. Aslında madde olarak gördüğümüz katı cisimler tamamıyla enerjiden oluşuyor. Evet, bizler aslında enerji denizinde yürüyoruz. Evrende her şey enerjidir ve her enerji kendisine benzeyen diğer enerjileri çeker. Çekim yasası evrenin en temel yasalarından biridir. Evrende makro düzeyde gezegenler, yıldızlar birbirini çeker. Mikro düzeyde ise bir atomun yapısında atomun çekirdeği elektronlara çok hassas bir çekim gücü uygular ve çekim gücü sayesinde atom dağılmadan var olabilir. Evrenin her biriminde çekim gücü vardır ve şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki bu yasa olmasaydı evren var olamazdı. İnsan beyni bir gün içinde altmış bin düşünce üretebilmektedir. Bu düşüncelerin hepsi bir frekansa sahiptir. İstediğimiz şeyler enerjiden oluşur ve bir frekans yayar. Düşüncelerimiz de bir frekans yayar. Bu iki frekans mutlaka evrende birbirini çekecektir. İnsan dev bir mıknatıs gibidir. Düşüncelerimiz ile evrene sürekli mesaj gönderiyoruz. Bu düşünceler belirli bir frekansta enerjiye dönüşüyor. Bu frekanslar isteğimize yöneliyor. Böylece düşündüğümüz şey her neyse bize doğru yaklaşıyor. Şimdi arkadaşlar yavaştan ritüelimize geçelim. Bu ritüelimizde ihtiyacınız olan çizgisiz bir kağıt ve siyah renk kaleminiz olmalı. Sadece ritüeli yaptığınız kişiye odaklanın ve full konsantre onu düşünün. Kağıdın tam ortasına sizlerden isteğim kendi yaşam alanınızı, yani kendi dünyanızı, kendi bilincinizi ve kendi bakış açınızı düşünerek bir daire çizmenizi istiyorum arkadaşlar. Kağıdın tam ortasına.
Daha sonrasında arkadaşlar bunu her yüzüne yayılır misali bir taban eklemenizi istiyorum. Buradan tabanınızı ekleyeceksiniz. Bu şekilde. Ardından dairenin içerisine kendi adınızı ve ritüeli yaptığınız kişinin adını yazın. Adınız ve onun adı. Dediğim gibi bu dünya sizin adınızı ve onun adı ile sizin bilinç dışı bir şekilde kendi dünyanızda onu nasıl gördüğünüzü temsil ediyor. Sonra kısa ve net bir şekilde alt tabana beni hisset yazmanızı istiyorum. Bakın bu aynı zamanda sizin ilişkinizin temelini, basamaklarını, alt zemin yani en kuvvetli kök zemini oluşturduğu için beni hisset cümlesi onun zihninde yankılanacak. Sonra bunun iki köşesinden evrene ulaştığına emin olarak kağıdın köşelerine birer bağ eklemenizi istiyorum. Bakın bu şekilde her iki zeminden de evrene ulaştığını düşünerek birer bağ ekleyeceksiniz. Tekrar ediyorum. Bu zeminden yani beni hisset ana kök zeminden evrene doğru o kişiye ulaştığını kesinlikle ama kesinlikle hayal ederek bu iki bağda evrene doğru çizimi tamamlıyorsunuz. Ardından sol tarafa kendinizi, sağ tarafa ise size mesaj atmasını istediğiniz kişiyi düşünerek somutlaştırılmış bir şekilde kağıda imgelememizi yapıyoruz. Bu kişi sizsiniz. Sağ taraf ise mesaj atmasını istediğiniz kişinin kağıda aktarılmış somut hali. Daha sonrasında sağ ve sola üçer defa mesaj yazmanızı istiyorum. Bakın sağ ve sola tamamen üç kere mesaj yazacaksınız. Mesaj, mesaj ve mesaj yazacaksınız. Aynı şekilde diğer tarafa da üç kere mesaj yazmanızı istiyorum. Sonrasında arkadaşlar dünyanızdan gökyüzüne üç tane bağ eklemenizi istiyorum. Bunlar yukarıya doğru kağıttan dışarıya çıkmayacak. Fakat eklediğiniz üç bağın ucunda da aşk yazacak.
Yani tamamen bütünleşmiş tek dünya olduğunuz kısımdan onun adı ve sizin adınızın yazdığı, sizin bakış açınızla harmanlanmış olan kısımdan yukarıya gökyüzüne doğru çıkacak olan üç okun ucunda da aşk yazacak. Sonra arkadaşlar mesajları birbirine bağlamanızı istiyorum. Bunların arasında hiçbir şekilde bir blokaja veyahut da kesintiye yol açmayacak şekilde hepsini birbirine bağlayacaksınız. Sol tarafa seni düşünüyorum, sağ tarafa ise beni düşünüyorsun yazacaksınız. Sol tarafa kendinizi imgelediğiniz yere seni düşünüyorum. Sağ tarafı ise yani onu mesaj atmasını imgelediğiniz kısma beni düşünüyorsun yazacaksınız. Sonra arkadaşlar mesaj bağlarının üzerine tek kelime şeklinde at yazmanızı istiyorum. Size mesaj attığını düşünüp yoğunlaşacaksınız. Bakın bu üç bağın üzerine at yazacaksınız. Bu iki harfte birinci mesajla üçüncü mesaj arasında kalacak ve daha belirgin bir şekilde kalın olarak yazın ki bu kalınlığı elde ederken aklınızda ve fikrinizde tek düşünceniz size mesaj attığı olacak. Sonrasında arkadaşlar sizlerden isteğim kağıdı katlayabilirsiniz. Bu şekilde. Kağıdınızı katladıktan sonra üzerine mesaj at yazmanızı istiyorum. Bu sizin son vurucu cümleniz. Ritüeli yapmaktaki amacınız ve mottonuz oluyor. Bu kağıdı kırk sekiz saat kimsenin göremeyeceği şekilde yatağınızın altında saklayın. kırk sekiz saatin sonunda çıkarın ve yakın, küllerini de toprağa atın. Bu ritüeli gece uyumadan önce yapmalısınız. Özellikle bakın arkadaşlar, yaptıktan sonra direkt yatağınıza girip uyuyun. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Biliyorsunuz hepsine elimden geldiğince cevap veriyorum. Sizler de kanalıma abone olup bildirim zilini açarak gelecek bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıyeten kişiye özel tamamen sizin isteğinize ve dileğinize uygun kodlanabilen enerji taşlarım mevcuttur. Ulaşmak için Instagram rotasız balık YouTube hesabıma mesaj atarak birebir benimle iletişime geçebilirsiniz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.